Peki bir uzaylı projesi olsa Kuran. Evet. Bunu bizimkiler söyle, doğrudan diyor. Bir uzaylı projesi olsa, yani o yüzden üstün akıl sahipleri ya, o yüzden yazamıyoruz mesela. Olabilir mi? Uzaylı projesi olsa üstün akıl sahipleri tabii bizi denek diye kullanıyorlar. O yüzden biz mislini yazamıyoruz. Gerçi orada la ilahe illallah demişler ama olsun. <clears throat> Üstünü yazacağız. Peki biz bu adamdan ne isteriz? Delil istemez miyiz? Hani siz uzaylı projesindeydiniz, bak hepiniz birer denektiniz, biz sizi deniyorduk, o yüzden mislini yazamıyordunuz dese adam bize. Sen bu adamın doğru söylediğine ne istersin? Normal insanlardan bahsediyorum yani. Delil istenmez mi?
Evet.
Peki delil ne isteyeceksin? Getirecek, daha iyisini getirmesi gerekmiyor mu?
Evet.
Daha iyisini getirirse bu sefer uyar mıyız ona?
Evet.
Niye? Çünkü Allah Zülcelal Resulüne bile uy diyor ya, emrediyor, emir var.
Emrediyor.
Bak o zaman da sünnet uymuş oluyorsun. Bilmem farkında mısın? Bak bu da sünnet. <clears throat> Ama işte ne yazılacağını bilmediği gibi kimse niye yazılacağını da bilmiyor ya. Bu bizim şeyindi. Uzaylı projesi. Uyman gerekir mi? Aslında uyman gerekir ama hak bulacaksın. Önce bir yazılmışını göreceksin. Biz daha yazılmışını görmüyoruz. Gerçi bunlarda bile la ilahe illallah yazıyor yazılmışında şu an. O da ayrı bir mevzu.